Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Behçet Bey'in hapishaneye girmesinden sonra karısının yaşadığı yasak aşklar ve bu yasak aşkların Behçet Bey'in hapisten çıkmasından sonra Behçet Bey'in dahil olmasıyla farklı bir boyuta evrilmesinin hikayesini ulaştıracağım. Bu hikaye, Behçet Bey'in karısının yasak aşkını ve bu yasak aşka kendisinin dahil olmasını ve sonraki süreçte yaşanan olayları anlatıyor. Birazdan sizlere ulaştıracağım hikaye yalnızca Serhat Bey'in itiraflarıdır. Burada anlatılanların hiçbiri gerçek itiraf saatinin görüşlerini yansıtmaktadır. Hazırsanız Serhat Bey'in hikayesini sizlere ulaştırmaya başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Hamburg'dan Behçet, 41 yaşındayım. Karım Sema oldukça güzel ve bakımlı bir kadındır. Sema ile ben 22, o ise 20 yaşındayken evlenmiştik. Bu kadar genç yaşta, ailelerimizin isteği ve baskısıyla evlenmiştik. Evlendikten sonra Sema ile birlikte Almanya'ya taşındık. Karım Sema ev kadınıydı. Sema ile birbirimize çabuk alışmıştık. Evliliğimizin ilk senesinde kızımız Derya dünyaya gelmişti. Derya'dan sonra uzun süre çocuk yapmadık, daha sonra biri kız biri erkek olmak üzere ikizimiz oldu. Yakınlaşmalarımızı karım Sema bir vazife olarak gördüğünden ilişkimizde romantizm ve heyecan yoktu. Benim ilişkimize heyecan katma çabalarıma da kızardı. Türkiye'den tatil dönüşüydü, Avusturya'da otobanın park yerinde bir tartışmaya karıştım. Bu tartışmadan dolayı beni tutukladılar. Avusturya mahkemesi yaşananlardan dolayı bana 4 sene ceza verdi. Avusturya'da 2 yıl 8 ay hapis yattıktan sonra, geri kalan cezamı çekmem için beni vatandaşı olduğum Almanya'ya iade ettiler. Hapishanede ilk zamanlar çok üzülüyordum. Ben yokken karım ve çocuklarım ne yapıyor diye bütün günlerim üzülerek geçiyordu. Bir yandan da aklım karımdaydı. Ben yokken acaba karım başka bir duygusallık içerisine girdi mi? Bu düşünce aklımdan bir türlü çıkmıyordu. İlk zamanlarda karımın böyle bir şey yapmayacağını kendime söyleyip duruyordum ama günler geçtikçe bunun olabileceği fikrini kabul etmeye başlamıştım. Günler ilerledikçe karımın çevremizdeki hangi kişiyle duygusallık yaşayabileceğini düşünmekten kendimi alamıyordum. Karım beni cezaevindeyken sadece 3 defa ziyaretime geldi. Ben çok fazla gelmelerini istemiyordum. Ziyaretlerinde karımın kılık ve kıyafetinin değişmediğini gördüm.
Karımın giyinişinde bir değişiklik görmeyince, başka biriyle duygusallık yaşadığını düşünerek haksızlık ettiğimi düşünürdüm. Günler bu şekilde geçmiş ve hapisten çıkma zamanım gelmişti. Hapishane çıkışı uçakla Almanya'ya geldiğimde, havaalanından eve telefon açtım ama telefona bakan olmadı. Ben de 3 ortağından biri olduğum firmayı aradım. Telefona ortaklarımdan biri olan ve aynı zamanda kardeşim olan Kemal bakmıştı. Ona karıma ulaşamadığımı, havaalanında olduğumu, bir araç gönderip beni buradan aldırmasını söyledim. Kemal de karımın şirkette olduğunu, hesapları kontrol ettiklerini ve birini beni alması için hemen göndereceğini söyledi. Aradan 45 dakika geçmişti ki Kemal, karım ve büyük kızım Derya beni almaya havaalanına gelmişlerdi. Hep beraber sarılıp biraz ağlaştık, sonra eve gittik. Evde çay, sohbet derken Kemal, "Abi ben çocukları alıp bize gideyim, senin yengemle konuşacakların vardır," diyerek çocukları alıp gitti. Daha saat 14.00'ü gösteriyordu. Karıma, hapishane kokusu üstüme sinmiş, en iyisi ben bir duş alayım dedim. Karım da önce ben alayım, sonra ben yemek hazırlarken sen de duş alırsın, dedi. Tamam dedim. Karım duş alırken ben de biraz uzanıp dinlendim. Karım duştan çıktıktan sonra ben de duşa girdim. Banyoda, hapisteyken aklımda olan düşünceler tekrar aklıma geldi. Karımın başka biriyle bir yakınlığı olmuş muydu acaba? Hemen banyoda düşüncelerimi doğrulayacak bir şeyler bulabilir miyim diye bir araştırma yaptım. Ama düşüncemi doğrulayacak hiçbir işaret bulamadım. Duştan sonra hafif bir şeyler atıştırıp, biraz havadan sudan sohbet ettik. Karşıma geçip ona çok özlediğimi söyledim. Karımla aramızdaki bağ her zamankinden farklıydı. Eskiden bunu bir görev gibi gören karım, artık bunu görev olarak görmüyor, aksine aramızdaki bağ geçmişe göre çok daha duygusal ve içten bir hal almıştı. Bu durum, hapishanede aklımdan çıkmayan düşünceleri doğrulayan en büyük işaretti. Yarım saat hiçbir şey konuşmadan sadece uzandık. Sonunda dayanamayıp, "Sema, bana bir şeyleri izah etmek ister misin?" diye sordum. Karım cevap vermeden ağlamaya başladı.
Onu kendime çekip öptüm ve ağlama, sadece olup bitenleri öğrenmek istiyorum. Korkmana gerek yok, sana kızmak ya da yargılamak için sormuyorum. Sadece neler yaşandığını bilmek istiyorum, bir karar vereceksek de olanları bildikten sonra veririz. Şu an bir karar vermek için çok erken dedim. Karım da anlatmaya başladı. Ben cezaevine girdikten sonra kardeşim Kemal, gel yenge bizim büroda çalış, hem evde sıkılmazsın hem de hesapları falan kontrol edersin, abimin yokluğunda bize de yardımcı olursun, demiş. Karım da Almancası yetersiz olduğundan, Almancasını geliştirmek için bir dil kursuna yazılmış. İlk zamanlar anlam veremese de, hep bir erkeğin yakınlığına ihtiyaç duyuyormuş ama ne yapacağını bilemiyormuş. Zaman ilerleyince de duygularına yenik düşüp, kurstan bir Afrikalı ile yakınlaşmış. Aslında aklındaki sadece duygusal olarak bir birliktelik yaşamakmış. Ama bir gün kursu asıp bu gençle biraz gezmişler, dolaşmışlar ve daha sonra arkadaşının evine birlikte gidince işler kontrolünden çıkmış. Aralarındaki bağ bu olaydan sonra yaklaşık 6 ay sürmüş. Sonrasında arkadaşı ülkesine geri dönünce aralarındaki her şey sonlanmış. Sadece bu kadar mı diye karıma sordum. Hayır diye cevap verdi. Bu ilişkiden birkaç ay sonra 18 yaşındaki kızım Derya ve erkek arkadaşı Klaus'u evimizde samimi bir şekilde görmüş. Derya'ya kızıp, seni babana söyleyeceğim dediğinde aldığı cevap her şeyi başlatmış. Derya, karımın geçmişte yaşadığı bazı tatsız olayları gündeme getirmiş. Karım da geri adım atmış. Derya'nın bunu fark etmesi üzerine, gel anlaşalım, ikimiz de susalım. İstersen kendine bir erkek arkadaş bul ya da bulmana yardımcı olayım, demiş ve geçici olarak olay kapanmış. Daha sonra Derya, karımı erkek arkadaşı Klaus'un doğum gününe götürmüş. Karım orada delikanlının babası Manfred ile tanışmış. O akşam adam karımla çok ilgilenmiş, içki falan ikram etmiş. O geceden itibaren karım ve Manfred arasında duygusal bir bağ oluşmuş. Manfred'in kuaför dükkanı varmış. Bu da buluşmalarını saklamada onlara kolaylık sağlamış. Karım haftada bir iki kez saçlarımı yaptıracağım bahanesiyle Manfred'in yanına gidiyormuş.
Karım bunları anlatırken benden sert bir tepki gelmeyince cesaretlenip her şeyi en ince detaylarına kadar anlatıyordu. Karıma, ortağım Bekir ya da kardeşim Kemal sana hiç yakınlaşmaya çalıştı mı, diye sordum. Karım, kardeşim Kemal'in sadece birkaç kere imalı bir şekilde, bir şey lazım mı yenge dediğini anlattı. Bekir ile de ofiste yalnız kalınca, Bekir'in kendisine yakınlaşmaya çalıştığını ama kendisinin Bekir'e fırça attığını söyledi. O fırçadan sonra Bekir'in bir daha pot kırmadığını söyledi. Peki, bu söylediğin kişiler dışında başka bir şey oldu mu, diye sordum. Karım da hayır, olmadı, dedi. Konuşmamız bitince çok yorulduğumuz için hemen uyuduk. Sabah uyandığımda karım telefonda kızım Derya ile konuşuyordu. Derya'ya, babana her şeyi anlattım ama her şeyi dedi. 2 saat sonra Derya, erkek arkadaşı Klaus ile geldi. Derya yanıma oturup yanağımdan öptü, benim anlayışlı babam dedi. Beni Klaus ile tanıştırdı. Klaus hoş bir çocuktu, babasının yanında kuaförlük yapıyormuş. Klaus bana, akşama mahsuru yoksa babam ve annem de gelip sizinle tanışmak istiyor, dedi. Ben de gelsinler, tanışalım deyince karım gülümsedi. Akşam, Manfred büyük bir çiçek yaptırmış, bir şişe de şarap almış geldi. Onlarla da tanıştık, oturup sohbet muhabbet derken vakit geç oldu. Birkaç saat sonra Derya ile Klaus, biz dışarı çıkıyoruz, dediler ve gittiler. Onlar çıkınca evde sadece dördümüz kalmıştık. Dördümüz gece boyunca uzun ve duygusal bir yakınlık yaşadık. Bu yakınlık aramızdaki bağın yazıldığı yeni bir sayfa gibiydi. Bundan sonra haftada bir kere buluşup, birbirimizi daha yakından tanımaya karar verdik. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.